Su bardağın yok muydu?
Ee, vardı ama kullanmak istemedim masada. Tek kadehin yeterli olacağını düşündüm.
E, suyun da yok yani orucu nasıl açacağız?
Evet, oruç önce suyla açılır.
Meyve suyuyla mı, kola mı? O,
Evet, unutulmuş arkadaşlar. Koyulmamış masaya.
e, koymayı unuttun mu? Dikkat mi etmedin? Bizi mi galeye almadın? Yani orucu meyve suyuyla açacak değildik yani su da yok. Hurmalık herhangi bir şey de yok.
Biz mi kalkıp
Biz mi
Ee, koymayı unuttum
koyacaktık?
koysaydık?
arkadaşlar. Aslında hazırlanmıştı ama koymayı unuttum.
Ha, dikkat almadın yani, teşekkür ederim.
Rica ederim. Çok dikkate alınacak bir yorum yapmıyorsun.
Neden? Bardak yok. Daha nasıl bir dikkat alabilir?
Ya nasıl bardak yok? Önünde kocaman kadeh var.
Canım bunda ben meyve suyu mu içeyim?
Görmüyor musun ya?
Su mu içeyim?
Bu su bardağı değil Ebru'cum.
Suyum da yok zaten.
Bu içecek bardağı.
Evet. Hani ne içeyim?
Peki.
Nerede içeyim? Avcumda içeceğim herhalde.
Ya e, puanlamada düşük puan vermek için mücadele ediyorsunuz. O yüzden ben artık yorumlarınızı hiçbir şekilde umursamıyorum.
Bak iki gündür sen olur olmadık her şeye yorum yapıyorsun. Şu an kendine koruma kalkanı takmışsın. Hiçbir şey kabul etmiyorsun. Arkadaşım helva kavurmuşsun. Evet çok güzel. Şakanı da yapmışsın. O da çok güzel. Ama o cam kapta olur mu? Ben koysaydım sen bana ne derdin?
Seninkiler, seninkiler neydiydi?
Beni yorumladın.
Seninkiler de cam kaptaydı.
Evet beni de yorumladınız. Beni de eleştirildi.
Ekstra neyin vardı yani?
Duydun, eleştirildi, duydun. Neden koydun o zaman?
Yani bir sunum yok dediği gibi gerçekten.
Evet.
Şekil verilebilirdi.
Yani dün benim masamla yanından geçer mi kızlar? Benim sunumumla bir mi?
Ya senin yanından kimse geçemez zaten. Senin yanından hiç kimse geçemez yani.
Geçemez Ebru'cum.
Bak.
Yani şu masa geçemez.
Mümkün değil, öyle bir tarz olamaz ki.
Kusura bakma.
Bak masa kötü.
Öyle bir tarz yok Konya'da. Sen nasıl bir tarzsın?
Ebru'cum.
Yani senin tarzınla benim tarzım farklı olabilir.
Bir saniye Ebru'cum sakin. Bak. Ma
Yani e, seviyeni ona göre ayarla.
Tarz değil hayatım, tarz değil.
Beyza'cığım birazcık müsaade eder misin? Bak masan kötü değil. Evet masa güzel ama eksik.
Hı.
Eksik şey aslanım.
Evet.
Uyum yok. Teşekkür ediyorum Nerimancığım.
Hani bak peçete, peçete tamam unutulabilir ama su bardağı. Şimdi Ramazan'dayız.
Teşekkür ediyorum hayatım.
Hani yani bunları kabul etmek zorunda.
Yani iki bardak görmek isterdik diyor.
Ha, iki bardak görmek isterdik.
Tamam.
İki bardak ama güzel bir şey de söyleyeyim.
Tamam.
Ben bu yemek takımına bayıldım.
Tam da ben söyleyecektim Aslan'ı.
Ben söylüyorum.
Teşekkür ediyorum Aslı Hanım.
Tamam mı? Ee, bu çatal, kaşık, bıçak da vallahi buna gayet güzel uymuş.
Evet.
Evet.
Ben tam söyleyecektim
Güzel. Diyorsun
Artık
aslanım.
ama
Vallahi söyleyecektim.
söyleyecek miydin? Aman iyi, aferin.
Teşekkür ediyorum Aslı Hanım.
Arkadaşın sözün bitmesini bekliyordum.
Tencereye de koymuş. Bakın bunun tenceresi de var. Çorba tenceresine de koymuş.
Peki bu tabaklar kaç senelik?
Şık.
Neresi çizik o bıçağı?
Bak.
Bakabilir miyim? Koyarken el izi olmuş bunda, fark ettin mi?
Makineye atıyorsan olmuş olabilir.
Ebru'cum,
Çizikler var. Yani el izi başka bir şey, çizik
Bu da öyle çizik
tabakların kaç senelik?
başka bir şey.
dalgadan.
Tabaklarım üç yıllık falan.
Üç yıllık.
Hı hı.
Vardır üç yılı bunun, evet.
Evet, şey güzel duruyor.
Fiyatı ne kadar?
E, altı bin T L'ye almıştım.
Hı hı. O zamanlar.
Evet.
Fiyatı.
Peki çatal, kaşık, bıçakların fiyatı?
E, dokuz yüz T L.
Hı, güzel. Bardaklar.
Bardaklar e, iki yüz T L'ye almıştım.
Bunu da kahve içerken hani bol su sevenlerin yanına bunu da koyabilirsin ama bol su sevenler için, yoksa laf söylerler.
Hı hı.
Bu nedir derler. Fıçıyla getirse.
Evet.
Aslanım ben çeşidi az buldum ya.
Çeşidi az bu. Şimdi biz çeşitleri değerlendirmiyoruz. Çeşitler e, bence yeterli.
Yeterince güzel. Evet yeter.
Yani Allah bereket versin, Rabbim olmayanlara nasip eylesin.
Altı kişi yeter de artar bile.
Ee, bence çorbası var, etli yemeği var, böreği var, zeytinyağlısı var, tatlısı var, kurabiyesi var, helvası var, içeceği var.
Kuru dolması.
Daha ne olsun yani? Allah adamı çarpar bak Ramazan günü, ben sana söyleyeyim. Şimdi
Lafınızı balla keseceğim Aslı Hanım. Ebru Gelin uygun su bardağı olmadığını söylediği için masasına sadece o kadehleri koydu. Ama aslında bakın böyle bir su bardağı da vardı.
ay onu rica edebilir miyim sana zahmet? Çünkü bence hiç de fena değil.
Evet çok da güzel
Hı hı.
Bakayım.
Yakışırmış aslında.
aslında.
Ay yok, biz bunu koysak buna da bir şey söylerdiniz de.
Yok yakışırmış aslanım bence.
Değil mi?
Evet.
Biz diyorum çünkü bugün biziz. Yarın biziz.
Evet.
İlk gün bizdik.
E, söylemezdik aslanım. De, o zaman da derdik hani benim bardağım
Söylerdim. Yani
Uyumsuz derdik yani.
yoktu. Hayır yoktu.
modeli farklı derdim.
Ama hiç yoktan,
Derdik, modeli
Yoktu.
hiç
farklı derdik ama hiç
Bunu koydum.
yoktan olabilirdi
yoktan iyidir.
Bunu koydum diyebilirdi.
ha.
Bence de.
Yani çok da farklı değil ha. Yani şuradaki kesmeleri şunu yakalıyor biraz
Hı hı.
Bir şey söyleyeyim mi aslında?
falan falan.
İnanın ki ben anlamazdım.
Anlamaz. Bak
Kendi açımdan söyleyeyim.
Aynen.
güzel durdu ha.
İnanmaz, anlamazdım yani.
Bak güzel durmadı mı?
Evet, unutulmuş Aslı Hanım.
Ha, takım deseydi bile anlamazdım.
Vallahi mı? Bizim arkadaşlar sormuş ama bak öyle dedi dış ses. Sen uygun bulmamışsın herhalde. İçine sindirememişsin.
Aynen.
Yok yok canım, gayet güzel. Ee, evet soruyorum, elli bin T L'yi hak eder mi?
Hak etmez.
Etmez.
Yani aslanım.
Etmez.
Masa olarak etmez.
Masa olarak.
Sofra düzeni olarak. Yani asla yiyeceklere, asla yiyeceklere yapmıyorum.
Menülere bir şey demiyoruz aslanım. Düzen olarak söylüyorum.
Ama şık parçalar var mı?
Var tabii, tabakları falan çok güzel.
Tabakları çok güzel.
Dört dörtlük kimse değildi. Yani şu ana kadar ben dört dörtlük bir masa görmedim. Eksiksiz masa görmedim. Ama şık bir masa bu bana göre. Yani bunu alayım çatalı kaşığıyla, tabak e, takımıyla, şu e, runner e, ya da neyse artık bu
Evet, çok şık.
Suplası.
e, supla da deniyor işte, kumaş olduğu için. Hani genelde ben e, yuvarlak bunun bir büyüğünü metali aynadan yapıyorlar, porselenden yapıyorlar, camdan yapıyorlar.
Evet.
Onlar daha bir supla supla bana göre. E, bir şıklık, zerafet var mı?
Var. Var.
Var vallahi bu masada. Ee, evet, şu fırın kapları yerine gönül ister ki böyle şık sunum kaplarında görelim. Bak nasıl mesela şunları almışsın,
Benim bir tane kapak vardı.
Hı hı.
tamam mı? Ee, ve yöremize ait lezzetleri de masaya e, çıkarmışsın. Daha ne olsun, Rabbim olmayanlara da versin. Hı. Ellerine kollarına sağlık bir tanem. Biz buradan senin düğününü izlemeye geçelim. Hadi bakalım, düğündeyiz.
Geçelim Aslı Hanım.
Yemek sunumu e, hepsi zaten cam kaptaydı. Bir gösterişli bir şeyler yoktu. Çatal kaşıklarda çizikler vardı ve e, su bardağı yoktu en başta ki iftar yemeğindeyiz. Yani su en başta gelir zaten çok susadığımız için. Yani en önemli şey unutmuş diye düşünüyorum.